Merhaba arkadaşlar, itopya.com bir yeni videosuna daha hoş geldiniz. Ben Ertuğrul. Bugün sizler için MSI MAG ailesinden iki yeni monitörüne yakından bakacağız. Aralarında ufak farklılıklar var. Bunları size anlatmış olacağım.
Ertuğrul, monitör monitör diyorsun da ben monitörleri göremiyorum. Monitörler nerede?
Şimdi arkadaşlar yeni denediğim güçlerim var. Jedi güçlerim. Monitörleri çekeceğim buraya. Şimdi dilerseniz kutu açılımına geçelim ve monitörlerimiz içinden neler çıkıyor onları bir kontrol edelim. Arkadaşlar şimdi kutumuzu açacağız ve içindekilere bakacağız, hangi aparatlar çıkıyor, neler çıktığına. Daha sonrasında size teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bir adet falçata ihtiyacımız var. Şuradaki emniyet bandını hiç yırtmamışçasına yırtıyoruz. Daha sonrasında buradan bu şekilde açıyoruz. Şimdi biraz yardıma ihtiyacınız var. Hatta biraz seslice bağırabilirsiniz. Yardım!
Tamamdır, gönderdim gönderdim.
Evet. Kutumuzu açtık şimdi. İçinden güç adaptörü çıkıyor. Daha sonrasında bir adet DisplayPort var. Bir adet USB 3.0 çoğaltıcı var içinde. Monitörün üstünde daha doğrusu. Bir de HDMI kablosu da çıkıyor içinden ayrıyeten. Şimdi bunu böyle şey gördünüz. Kitapçık mitapçık fırlattınız attınız. Yapmayın. İçinden şey çıkıyor, vidaları çıkıyor. Bu vidalar sayesinde kuruyorsunuz monitörünüzü. Şimdi geldik kurulum aşamasına. Kurulum için öncelikle ayağımızı çıkartıyoruz. Standımızı daha doğrusu. Bunu çıkardıktan sonra burada gördüğünüz ayağı bu şekilde oturtuyoruz. Buradaki vidayı sıkmak için herhangi bir tornavida kullanmanıza gerek yok. Bu şekilde sıkıyoruz. Bunu sağlamca koyduktan sonra bir Berker'i çağırıyoruz.
Koşarak geldi. Böyle bir sevinç olamaz.
Berker'cim tut şöyle kaldır. Evet. Kaldır, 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 kaldır. Hatta bunu da atalım biz. Bu kalsın sende. Şimdi bu şekilde tutup şuradan şu şekilde koyuyoruz. Daha sonrasında arkasında iki adet vidayı koymamız gerekiyor. Bunun için az önceki paketi elimize alacağız.
Paketi açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu vidalar değil, bu vidalar VESA adaptörü için buradaki iki tane vidayı kullanacağız bunu montajlamak için. Hemen yine açıyoruz. Daha sonrasında tornavidamızda
Çok şekil bir tornavida çıkartışıydı bu arada. Tebrik ederim.
her zaman yerinde durur.
Peki Ertuğrul, iki adet mi vida çıkıyor? Daha fazla vidamız var mı?
4 adet vida çıkıyor benim gibi sakar insanlar düşündükleri için. Bu şekilde vidamızı sıkıyoruz. Ve kurulumumuz tamamlandı. Şimdi dilerseniz ben buraları bir toplayayım. Daha sonrasında teknik özellikleriyle tekrar karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi iki monitörümüz de tasarımsal olarak birebir aynı. Hatta ekran açılana kadar hangisinin hangisi olduğunu anlayamıyorsunuz. Ekranı açtıktan sonra da bayağı bir yakına girmeniz lazım. Yoksa yine bunu fark etmeniz çok mümkün değil. Öncelikle iki monitörümüzün de ortak özelliklerinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz oyuncular için en önemli şey tabii ki de tazeleme hızı ve tepkime süresi. İki monitörümüzde de 165 Hz tazeleme hızı, 1 milisaniye tepkime süresi bulunuyor. Bunun yanı sıra iki monitörümüzde de 8 bit artı FRC olarak 10 bit desteği bulunuyor. Bu da bize renk doğruluğu olarak büyük katkı sağlıyor. Bundan da bahsedeceğim ilerleyen dakikalarda. Monitörlerimiz IPS olması sayesinde bize 178 derecelik bir görüş açısı sunuyor. Parlaklık olarak ise monitörlerimizin ikisi de 300 kandela parlaklığa sahip. 2K olan model 390 kandela parlaklığa kadar çıkabiliyor pik parlaklık. Bu da HDR'ı giriş seviyesinde desteklediği anlamına geliyor. Şimdi ortak özelliklerinden bahsettiğimize göre monitörü birbirinden ayıran özelliklere geçebiliriz. Monitörlerimizin 10 bit olduğundan bahsetmiştim. Bu da renk doğruluğuna yansıyordu. Şimdi renk doğruluğundan bahsedeceğim size iki monitöründe. Full HD olan model sRGB'nin %132'sini, Display P3'ün ise %94'ünü kapsamakta. 2K olan model ise sRGB'nin %147'sini, Display P3'ün ise %97'sini kapsamakta. İki monitörün de değerlerinin oldukça yüksek olduğunu söyleyebilirim. Renk doğruluğu olarak oldukça yeterliler. Ayrıca monitörlerimizde hem Nvidia'nın G-Sync özelliği hem de AMD'nin FreeSync Premium özelliği bulunuyor. Bu sayede oyunlarda yırtılmasız görüntüler elde edebiliyorsunuz. Oyun demişken biliyorsunuz bilgisayarlar başında uzun saatler geçiriyoruz artık. Bu iki monitörde de hem Flicker Free hem de Low Blue Light teknolojisi bulunuyor. Bu teknolojiler sayesinde de bu özelliklerin olmadığı bir monitöre göre gözleriniz daha az yoruluyor. Şimdi dilerseniz monitörlerimizin tasarımsal özelliklerinden bahsedelim. Monitörlerimiz tasarım olarak birebir aynı.
Ertuğrul, peki şu an hangisi 2K, hangisi Full HD? Oradan bakınca anlayabiliyor musun?
Şöyle bir baksam.
Bu 2K.
Tebrik ederim. Doğru bildin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranların dibine girmediğiniz sürece anlamanız pek mümkün değil bu hangisinin Full HD, hangisinin 2K olduğunu. Monitörlerdeki ayak tasarımı oldukça güzel. Öne doğru 5, arkaya doğru 20, sağ ve sola 75 derece dönebiliyor. Ayrıca bu ayağı sağ ve sola pivot konumunda kullanabiliyorsunuz. Monitörlerimizde VESA desteği mevcut. Üstündeki ayağı değiştireceğinizi pek düşünmüyorum ama yine üçlü bir monitör setup'ında falan tek ayakta kullanabilmeniz açısından önemli bir detay. Monitörlerimizin giriş çıkış portlarından bahsedecek olursak da iki monitörde de aynı giriş çıkış portları mevcut. Şu anda ekranda hepsini görüyorsunuz. Ayrıca monitörde bulunan bu USB portu sayesinde de bilgisayarınıza bağlayıp bu Gaming App OSD menüsünü kullanabiliyorsunuz. Gelin şimdi biraz Gaming App menüsünde neler var onlara bakalım. Arkadaşlar bahsettiğimiz Gaming OSD menüsü bu şekilde. Normalde monitörün üzerinden yapabildiğimiz ayarları bize bilgisayar ekranından yapmamızı sağlıyor. Burada gördüğünüz gibi modları mevcut. Dilediğiniz moda buradan geçiş yapabiliyorsunuz. Ayrıca birden fazla monitör kullanıyorsanız da yine buradan seçimi yapıp o monitöre istediğiniz ayarı yapabiliyorsunuz. Crosshair'lerimiz de var burada. FPS oyunları falan oynuyorsanız buradan dilediğiniz farklı crosshair'lerden birini seçebiliyorsunuz bu şekilde. Bunun dışında bölünmüş pencere desteği de mevcut. Buradan dilediğiniz bölünmüş pencereyi seçip uygulaya tıkladığınızda seçtiğiniz uygulamalar buraya geliyor. Ayrıca bir adet de makro key mevcut monitörümüzün üstünde. Bu makro key'e dilediğiniz bir kısa yolu atayıp hızlıca erişim sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca monitörümüzün üzerindeki RGB yine buradaki Mystic Light uygulaması üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Gaming OSD App menümüzü de gördüğümüze göre yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Bu videomuzda MSI MAG ailesinden iki yeni monitöre yakından baktık. Kampanyalardan haberdar olmak için aşağıdaki sosyal medya hesaplarından bizi takip etmeyi unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımıza özel indirimlerden haberdar olmak için abone olup çana basmayı unutmayın. Ürünlerle ilgili daha detaylı bilgi ve fiyatı için aşağıdaki açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Bir başka itopya.com videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.